Danıştay Mimarlar Odası'nın Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı ile ilgili açtığı davada odayı haklı buldu ve uygulamayı hukuka aykırı olarak değerlendirdi. Danıştay Daireleri Üst Kurulu, sit alanlarında kamu binalarının yapılmasına imkan veren kararın yürütmesinin durdurulmasına karar verdi. Türkiye Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan bu kararın sevindirici olduğunu söyledi ve Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın bu şekilde katmerli kaçak hale geldiğini belirtti. Birazdan telefon hattımızda olacak. Daha önce idari yargı tarafından bu inşaatla ilgili hukuka aykırılık kararı çıkmıştı. Ancak Koruma Kurulu ilke kararlarını değiştirerek yasal dayanak oluşturma yoluna gitmişti. Yani bu inşaatın önünü açmıştı. Cumhurbaşkanı da güçleri yetiyorsa yıksınlar demişti. Ama Danıştay İdari Davalar Kurulu'nun verdiği son karar, işte biraz önce sözünü ettiğimiz Koruma Kurulu manevrasının yasa dışı olduğunu söylüyor. Hukuk dışı olduğunu tescil etmiş oluyor. Mimarlar Odası oy birliğiyle verilen bu kararın başta Erdoğan'ın sarayı olmak üzere sit alanları ile ilgili tüm davaları olumlu etkileyeceği görüşünde. Şimdi soralım Ankara Şubesi Başkanı Mimarlar Odası'nın Tezcan Karakuş Candan telefon attığımızda. Sayın Candan merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ olun. Şimdi en son cümlemiz, isterseniz ona daha sonra gelelim ama herkesin aklında şu soru var. Şimdi siz de diyorsunuz ya, bu kararla Cumhurbaşkanlığı Sarayı katmerli kaçak hale geldi. Ne olacak peki şimdi? Ne olması gerekiyor en azından?
Tabii bu ikinci aslında bizim yürütmeyi durdurma kararımız ve kaçak hale gelmesi.
Evet.
Bu aşamada yani evrensel hukuk ilkelerine göre Cumhurbaşkanı'nın buna uyması gerekiyor. Yani normal demokratik ülkelerdeki durum bundan ibaret. Yani hukuka uygun bir şekilde biz nasıl uyuyorsak, köylüler nasıl uyuyorsa, halk nasıl uyuyorsa Cumhurbaşkanı'nın ve Başbakan'ın yani bu yöneticilerin bu hukuka uyması gerekiyor. Ve o yapı içerisinde, yani tarihi sit alanı içerisinde işte kamu yapısını yapamayacağını tescil etmiş durumda Danıştay.
Hı.
Dolayısıyla bunun hukuka uyması gerekiyor Cumhurbaşkanı'nın.
Ama daha önce de gördük, güçleri yetiyorsa gelip yıksınlar dedi. İnşaata devam edildi. Göz göre göre önce Başbakanlık konutu olacak yerin Cumhurbaşkanlığı sarayı olduğunu gördük vesaire. Şimdi bu karar çıktı. Farklı bir noktaya en azından şu saat itibariyle geçilmiş görünmüyor. Sizce ne olacak? Bunun devamı nasıl gelecek?
Şimdi evrensel hukuk ilkelerine göre zaten bu da bir suç. Yani hukukun verdiği karara uymamak da bir suç. Biz bunun tabii ki takipçisi olacağız. Daha önceki 5. İdare Mahkemesi'nin verdiği yürütmeyi durdurmayı da uygulamamıştı. Bu konuda Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkımızı kullandık. Anayasa Mahkemesi bizi mağdur görmediği için başvurumuzu reddetti. Şimdi uluslararası Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyoruz. Yani er geç Türkiye'de evrensel hukuk ilkelerinin hayata geçebileceği bir sürecin inşa edilmesi sürecinde biz bunu yeni bir taş olarak görüyoruz.
Hı.
Yani atılmış yeni bir adım olarak görüyoruz. Yani gönül ister ki tabii ki Cumhurbaşkanı'nın bu karara uyması ve mahkemenin verdiği kararın gereğini yerine getirmesi, orayı hemen boşaltması ve bir şekliyle orayı kullanılır halden çıkartılması yapması gerekir. Ama bunu yani tabii beklemek çok zor. Yani zorba güçle işte gelip burayı yıksınlar diyen bir Cumhurbaşkanı'nın Danıştay'ın verdiği bu kararı da hani dikkate alacağını tabii ki düşünmüyoruz ama çok üzücü bir şey bu Türkiye açısından. Yani bu ülkeyi yönetenler hukuka saygı duymuyor.
Hı hı.
Yani hukuk kuralları alt üst olmuşsa yani bir kere ülkede kaos olur. Yani siz
Evet. Özür dilerim, araya girmiş gibi oldum ama siz de sağ olun ara verdiniz. Şunu da sormak istiyordum ben arada. Beni duyuyorsunuz değil mi Sayın Karakuş Candan?
Tabii ki duyuyorum, evet.
Şimdi burada iki emsal var önümüzde. Bir, mahkeme kararının oluşturduğu bir durum var. Diyorsunuz ya, başta Erdoğan Sarayı olmak üzere sit alanlarıyla ilgili bütün davalarda olumlu etkisi olabilir. İki, ama ben buradan geri adım atmayacağım diyen bir cumhurbaşkanı var.
Evet.
O da başka türlü bir emsal. Ne olacak peki diğer davalar, diğer ihlaller?
Tabii ki bu süreçte şunu söylemekte fayda var. Yani bizim diğer davalarımız, özellikle buranın ayıplı şekilde verilen ruhsatı, ayıplı şekilde verilen iskanı bu süreçteki davalarımızı bu karar etkileyecek. Çünkü burası tarihi sit alanı ve burada herhangi bir şekilde yapı yapılamaz. Bunun karşısında Cumhurbaşkanı ben bunu takmıyorum diyorsa zaten hukuk kuralları çerçevesi içerisinde hukuka uymadığını tescil etmiş oluyor. Yani bununla ilgili yani er geç bir yaptırımın olması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer Türkiye sınırları içerisinde olmayacaksa bu uluslararası bir yaptırımın olması gerekiyor. Yani evrensel hukuk ilkeleri ihlal ediliyor. İnsanların hukuka olan güveni sarsılıyor. Dolayısıyla bu artık demokratik olmayan bir sürece doğru gidiş. Yani bunu da her hukukun bu kararına rağmen çözülemiyorsa yani bizim bu noktadan sonra diyecek bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Artık toplumun bunu görmesi gerekiyor. Yani çocuk yetiştiriyoruz her birimiz.
Hı hı.
Hukuksuz bir ortamda çocuklarımızın geleceğinden endişe ediyoruz. Dolayısıyla bence bu süreç bizim, çünkü 55 davamız var artık bu süreçle ilgili giderek artıyor.
Hı hı.
Yani er geç bu dava yeniden açılacak ve bugün bizim aldığımız kararlar hükümetin ya da bu ülkeyi yönetenlerin hukuksuzluklarının teşhiri o davanın çok önemli dosyaları haline gelecek.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Yani biz hukuku sonuna kadar işletmeyi önümüze hedef olarak koyduk.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Takip edeceğiz bundan sonrasını da. Sizin de hukuki girişimlerinizi takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü Türkiye'nin göbeğinde, kalbinde, başkentinde yaşanan en üst düzeyden bir hukuk ihlalinden söz ediyoruz burada.